Merhaba arkadaşlar. Daha demin ay burnum aktı. Daha demin bir video çektim. Bu videoyu ben 9'a çeyrek varken çekmiştim. 1'e çeyrek varken gece. Şu anda saat 1'e 10 var. 1'e 10 var arkadaşlar. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Herkes bana bunu çok soruyor. Ben asla PC'den girip PC'den çekmem. Kesinlikle hep telefondan girip telefondan çekerim. Bunu bilginize sunuyorum. Arkadaşlar benim eğer olursa 4. videom olacak. Çünkü 3 tane video çekmiştim zaten. Bir tanesi şu anda yüklenmekte. Diğeri ise diğer iki tanesi. Biri 4 saat önce, diğeri 1,5 saat önce yüklenmişti. Güzel videolardı. Arkadaşlar bu konumuzda size ne anlatayım bilmiyorum. Çünkü gecenin bir yarısı anlatılacak bir konu da yok. Ama tabi istek şeyleriniz olduğu zaman lütfen söyleyin. Çünkü ben çekmeyi de seviyorum. Yani izlemeyi de seviyorum. Ses için özür dilerim çünkü televizyon açık ve televizyonda Amerikan bir filmi var. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu yüzden değiştiremiyorum. Ben annemle geziyorum ama annem de lavaboya gitti. Evet arkadaşlar, bu saatte çekilecek bir şey de yok. Annem de lavaboya gittiği için, yani lavaboya gitti, saçını boyadığı için saçına bakması gerekiyordu. Arkadaşlar şimdi ben size 3 şey söylemek istiyorum. Videomu 5'te bitirmek, 5 dakikada bitirmek istiyorum. Çok hastayım. Ah. Burnumun şu etrafları zaten görürsünüz. Tamamıyla yara oldu. Arkadaşlar söyleyeyim. Lütfen videoların altına yorum yapın ama lütfen haddinizi aşacak şekilde yapmayın. Beğenmediyseniz eğer beğenmedim ya da beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Çünkü ben çok video izliyorum ve her videonun altında beğenmedim, abuk sabuk küfürler, hatta çok haddinizi aşan milyonlarca küfürler, terbiyesizlikler görüyorum. Ben böyle şeyleri kabul etmek istemiyorum. Hani sizden bunu ben emretmiyorum katiyen, hayır. Yani ne münasebet ama rica ediyorum çünkü ben çok sevmiyorum o tür şeyleri. Hani siz de eğer beni anlayışla karşılarsınız ben de çok sevinirim. Şimdi filmde böyle vampirler var. Direkt ben dikkatimi oraya çektim. Lütfen arkadaşlar bu videoyu da diyorum. Bu videoyu umarım izlersiniz. Çünkü ben de birçok çantamda var videosu izleyeceğim ve ona göre size çekeceğim. Evet arkadaşlar, videomu 2.30, 2.40'da falan sonlandıracağım. Hepinizi çok öpüyorum. Dediklerimi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.